Merhaba sevgili balıklar. Bugün 13 Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Bugün içinize kapanma eğilimine girebilirsiniz. Zihninizde bazı şeyler dikkatinizi üzerine toplayabilir ve günü kendi iç dünyanızda geçirebilirsiniz bugün. Son günlerde yaşadıklarınızı ve hissettiklerinizi incelemek günün ana konusu olabilir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 13 Ekim Pazar, Güneş günündeyiz. Ay Kova burcunda ilerliyor ve hava elementinin sosyal, dışa dönük, özgür, idealist enerjilerini güne taşıyor. Bugün sabah saatlerinde Ay-Venüs arasında olumlu bir açı olacak ve bu da güne keyifli ve iyimser başlamamıza yardım edebilir. Gün içerisinde Kova burcundaki Ay, düğümler ekseni ve Satürn, Merkür'le kare açı yapacak. Hayatımızdaki bayanlar ve annemizle ilgili kavramlar biraz öne çıkabilir bugün. Bazı zorunluluklar nedeniyle iletişim içerisinde olmamız gerekebilir. Önemli konularda konuşmalar yapabiliriz gün içerisinde. Özellikle öğleden sonraki saatlerde iletişim konularında bazı sıkıntılarla karşılaşabiliriz. Dikkatli olmamız ve anlayışlı davranmamız gerekiyor. Gün içerisinde Ay-Uranüs arasındaki destekleyici açı duygusal enerjimizi yüksek tutacaktır. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.